Türkiye Çevre Eğitim Vakfı tarafından bu yıl yirmi üç yirmi beş Kasım tarihleri arasında on dördüncüsü düzenlenen Mavi Bayrak Eğitim Semineri Manavgat'ta gerçekleştirildi.
Büyükşehir Belediyesi olarak da biz TÜRÇEV'in bir üyesi olduğumuz için kurucu üyelerinden hakikaten ayrı bir onur ve gurur duyuyoruz. Bu anlamda başkanımızın mavi bayrağa olan hassasiyeti, ilgisi zaten biliniyor. Onun önderliğinde, öncülüğünde mavi bayrağın özellikle Antalya'da ve Türkiye'mizde gelişmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Göreve geldiğimizde Deniz ve Kıyı Yönetimi Şube Müdürlüğü'nü kurarak Mavi Bayrak birimini burada oluşturduk ve Mavi Bayrak çalışmalarını çok daha etkin ve uzman bir ekiple yürütmeye çok özen gösterdik. on sekiz tane mavi bayraklı halk plajımızın olması bizim gurur kaynağımız ama en önemlisi dünyanın en fazla mavi bayrağının olduğu kent olmasından ayrıca bir gurur duyuyoruz.
Biz her sene Mavi Bayrak'la ilgili yardımcı olan, bizlere destek veren kurumların elemanlarına eğitimler veririz. Gerek su analizleriyle ilgiliden tutun da can kurtaran hizmetine kadar bütün konular tek tek ele alınacak ve ondan sonra da e, bunun uygulaması ilkbaharda artık yeniden başlayacak. Sayın Böcek'in bizim ilgilendiğimiz bu çevre konularıyla sadece Mavi Bayrak'la da değil, çok hassas bir belediye başkanı olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Bu nedenle de müteşekkiriz.
Antalya için çalışıyoruz.